Merhaba arkadaşlar, bugün herhangi bir video çekmeyeceğim, oyun videosu. Bugün size bir bilgi vereceğim. Hangi oyunların ne zaman, yani hangi gün geleceğini göstereceğim. Böyle bir şey hazırladım. Mesela pazartesi günü Minecraft mod tanıtımları gelecek, resimleri. Salı günü Terraria gelecek arkadaşlar. Fakat bugün cumartesi, Terraria'yı bugün yükleyeceğim. Bu pazartesiden başlayacağım. Bunu da cumartesi günü yüklerim, yani bugün. Salı günü Terraria. Çarşamba günü Happy Wheels arkadaşlar. Perşembe günü Minecraft Survival. Modsuz Survival olacak. İlerleyen zamanlarda da, yani Minecraft Survival serisini bitirdiğimizde de bu oyunları dolduracak oyunlar ekleyeceğim yani. Cuma günü flash oyunlar gelecek arkadaşlar. Bu her konuda flash oyun olabilir. Önerinizi de bekliyorum yani. Bilmediğim birçok oyun var. Cumartesi Minecraft Hexxit arkadaşlar. Hexxit'i bilmeyen yoktur zaten. Bir mod paketi. Pazar günü video çekmeyeceğim arkadaşlar. O gün bana ayrılan bir gün olacak. Ailemle vakit geçireceğim. Ya da pazar günü video çeker, pazartesi çekmem. Yani pazartesininkini çekerim. Bana da öyle bir iyilik olur. Şimdi başka ne diyecektim? Şu Minecraft Survival serisine daha tam yapamadım. Yani başlayacak şeyleri tam ezberlemedim. Yani nasıl diyeyim, başlayınca neler yapılmalı falan, onları bir bak iyice incelemeliyim. Tabii Minecraft'ı kaç senedir oynuyorum da. Happy Wheels'ı zaten süper oynuyoruz. Terraria'yı da süper oynuyoruz. Zaten Terraria ile Minecraft hemen hemen aynı. Sadece Terraria 2D bunun. Bunun 2D'si. Minecraft'ın. Minecraft mod tanıtımları da şu ı'lar gitmiş. Eğlenceli olacak. Yani size eğlendirmeye çalışacağım. Bu oyunları hem öğretirken nasıl oynanıldığını hem de size eğlendirmeye çalışacağım. Bunu başarmak zordur. Ben de başaracağıma inanıyorum. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.